Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stop the Ped nasıl güncellenir onu göstereceğim. İndir yazıyorum. Ve en son çıkan sürüme giriyorum. Gördüğünüz gibi İndire basıyorum. Ve gördüğünüz gibi yeni güncelleme geldiğini belirtiyor bize burada. Ve bunu masa üstüne çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi G T A beşin kurulu olduğu yere gelip plugins klasörünün içine atıyorum. Ve bu şekilde sürüklüyorum. Evet diyorum. Ve gördüğünüz gibi kurulmuş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.